Şimdi arkadaşlar, herkese merhabalar. Microsoft Teams kullanımıyla ilgili bilgi vereceğim. Bunun için ilk başta Wizja Üniversitesi'nin bize göndermiş olduğu bir mail adresi var. Bu mail adresinin nasıl update yapılması gerektiği sizin bilmeniz gerekiyor.
Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi bana gelen mail buradan.
Bunu bir takip edelim lütfen.
Üniversite bana mail adresi göndermiş. Bunu kopyalıyorum. Teams'e geldim. Teams'e yapıştırıyorum. Ondan sonra sign in diyorum. Biraz bekleyin diyor, görüyorsunuz. Şimdi benden şifre isteyecek. Geliyorum buraya. Şifremi kopyalıyorum. Kopyalıyorum. Ama bu geçici e, password abiler, unutmayın. Geçici password olduğu için bunu değiştirmeniz gerekiyor. Mesela
Şimdi buradaki önemli olan mesele Wizja Üniversitesi'nin size göndermiş olduğu mail adresi. Bu benim kendi mail adresim. <clears throat> Size tek kullanımlık bir, bir mail adresi vere, şifre verecek. Bu şifrenizi kendiniz update etmeniz gerekiyor. Ve o şifreyi kesinlikle unutmamanız lazım. Final imtihanı olduğu zaman o şifre üzerinden size bir sistem gönderilecek. O sistem üzerine kaydetmeniz gerekiyor. Lütfen o şifrenizi unutmayın.
şimdi update your password diyor. Ben de şimdi kendi password'umu yazacağım. Yani kullanmak istediğim password'umu. Bana gönderilen password'u ekledim. Şimdi yeni password, yani kendi şifremi oluşturacağım. Şimdi kendi password'umu oluşturuyorum.
Şimdi buradan sonrası kendi password'unuzu oluşturup save yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle az bir şey ileriye alayım. Ben şuradan geriye diyelim. Bir saniye. Buradan devam etsin.
Bunu da save dedim.
Hı hı.
Next diyorum. Bitti. Bundan sonra şifreme girmiş oluyorum.
Şurada gördüğünüz gibi setup is now, telefon numarasıyla configuration yapın, e-mail ile configuration yapın diyor. Telefon numarasıyla configuration yaparsanız eğer unutursanız onu tekrardan size hatırlatacak. Mail adresiyle configuration yaparsanız tekrardan size sizin için güzel olacak. Şifrenizi unuttuğunuz durumlarda kullanabilmeniz açısından. Bundan sonrası arkadaşlar normal bir şey. Burada önemli olan size gönderilen şifre tek kullanımlık bir şifre. O şifreyi kullandıktan sonra arkadaşlar siz muhakkak ki kendi şifrenizi kaydetmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle bir geri gelelim buraya. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar Microsoft Teams şeyimizi yapalım. Bakın ben Microsoft Teams hesabıma kendi hesabımdan girdim. Bakın bu, bu da benim kendi şahsi mailim. Eğer ben buraya girersem, bakın şimdi giriyorum.
Hoş geldiniz Abdullah diyor. Ve benim burada hiçbir adresim görünecek. Sizin kendi kullanmış olduğunuz personel adres, personel mail adresinizden Teams'e girerseniz arkadaşlar hiçbir derse katılamazsınız. Şimdi bunu bir iptal edelim. Bu bayağı bir uzun sürecek. Sadece bakın Microsoft Teams adresinden Abdul Yildiray Ehab denilen bir şeyden girdiğiniz zaman. Şimdi şu emojiler bazen burada aşağıda olabiliyor, bazen yukarıda olabiliyor, bazen aşağıda olabiliyor. Bunları ben kendim seçtim buraya olmasını. Burada etkinlikler bölümünden yukarıdan girdiğiniz zaman bütün yazışmaların hepsini burada göreceksiniz arkadaşlar. Ne kadar kim yazışmış, hangi derslerde neler konuşulmuş, hangi derslerde hangi P D F driver'lar gönderilmiş, bunların hepsini buradan göreceksiniz. Sohbetler kısmı, buraya girdiğimiz zaman size şahsi mail gönderen, şahsi yazanların isimlerini göreceksiniz. İşte arkadaşlar burada neler yazmışlarsa kendi şahsi şeyleriniz. Esas bizim en çok kullanacağımız şu bowling toplarına benzeyen yere, ekiplere bastığımız zaman ben Education and College Council'da şu an devam ediyorum ama yarın siz Family Guidance'da olacaksınız. İlerleyen dönemlerde işte başka programlar açılacaktır. Bunun üzerine tıkladığımız zaman bakın burada giriş sayfası, ödevler, notlar falan görüyoruz. Esas kullanacağımız bu kanallar. Kanallar yani bizim derslerimiz. Hangi dersleri göreceğiz biz? Şu anki burada görmüş olduğumuz, bakın arkadaşlar bizim görmüş olduğumuz dersler. Şimdi bu derslerde esas kullanılan şeyler nelerdir? Herhangi birine giriyorum. Mesela buradan girdim. Herhangi birine. Şurada esas önemli olan mesele burası arkadaşlar. Bunu hemen şöyle yan tarafa doğru biraz büyüteyim. Büyütünce daha iyi göreceğiniz bir şey çıkacak çünkü burada. Bakın. Şurada dosyalar ve notlar gözüktü gördüğünüz yukarıda. Yani burada İngilizce olursa folder yazacak, işte Rusça olursa papka yazacak. Buraya dosyaların içerisine girdiğim zaman açıl susam açıl. Hadi bakalım. Bakın öğretmenimiz bir tane duygularla ilgili P D F göndermiş bize. Bu yani ders esnasında chat bölümüne göndermiş olduğu P D F'ler burada. Recording kısmına girdiğim zaman bakın yine buradan giriyorum. Folders'ın içerisinden girdim. Gönderilenlerden değil bakın. Burada chat yazılanlarını göreceksiniz. Chat'te yazılanlar. Folders dosyalara girdiğim zaman yukarıda recording yazıyor. Recording'e girdim. Bakın tarih sıralaması iki bin yirmi iki on ikinci ay on üç, iki bin yirmi iki on ikinci ay üç, on üç, iki bin yirmi iki on ikinci ay yirmi, yirminci yani yirminci gün, onuncu gün. Bunların hepsini kendiniz burada şey yapabilirsiniz. Değiştirilenler işte bunların hepsini A'dan Z'ye diye filtreleyebiliriz. Tarihlere göre filtreleyebiliriz. Açıyorum. Buradan dersin herhangi birini açtım. Duygular dersin birincisini açtım. Tabi üzerine bir kere basmanız yeterli bunu açmak için.
Biraz zor olacak. Load alayım. Şuradan bakalım. Siz buradan indir seçeneğine tıkladığınız zaman burada indirecektir bunu bu. Sil seçeneği sizde gözükmeyecektir büyük bir ihtimal. Eğer gözüküyorsa kesinlikle buna basmayın arkadaşlar. Buna basarsanız bütün arkadaşlarınızın hakkına girmiş olursunuz. İndir dediğiniz zaman size indirecek. Buna bastığınız zaman mesela o yani aç dediğim zaman ben bağlantıyı kopyala diyorum mesela. Chrome'a girdim. Chrome'a buraya geldim. Şöyle küçülteyim ekranı, hepinizin görebileceği bir şeyle gelsin. Benim kendi Chrome adresim bu. Çünkü burada kaydetmiştim. Şimdi buraya yapıştırıyorum. Aç dediğim zaman Chrome'da ben kaydettiğim için kendimi dersler burada gözükecek. Ha, şimdi bak diyor ki bana kaydet kendini diyor. Tekrardan bir kere kaydetmen gerekiyor. Ben password'un falan hepsini e, şey yaptığım için e, ne derler ona, save yaptığım için artık buradan girebiliyorum. Bakın şimdi ben derslerimi buradan dinlemeye başlayacağım. İstersem dersi dinlediğim zaman şurada e, şuradan görüntüyü şöyle alayım. Siz bunu iki x hızıyla dinleyebilirsiniz. Bakın şurada mesela çalma hızı var. Buradan buradan işte
Başlattınız mı?
üç dört saniye sonra başlamış olacak.
arkadaşlar iki x ile dinle, tekrar derslerinizi dinleyebilirsiniz. Hızlarla tekrar dinleyebilirsiniz. Biraz ileriye alırsanız tekrar dinleme yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada dersin üzerine bir defa bastığınız zaman siz hangi Chrome adresini, mesela ben aynı zamanda başka şeyler de kullanıyorum. Chrome kullanıyorum, işte ne bileyim işte Windows kullananlar var, başkalarını kullananlar var. Böyle devam edecek. Hmm, şimdi gelelim ders bölümüne. Derslere nereden gireceksiniz arkadaşlar? Derslere gireceğimiz yer tekrardan buraya geliyoruz. Bakın herhangi bir ders başladığında derse şurada takvim yani kalender kısmını göreceksiniz. Kalender kısmı şu an yükleniyor. Bakın mesela yirmi dördü bizim yarın dersimiz var. yirmi dört Tuesday. Bunu şu an kaydediyorum tekrardan ikinci olarak sizin için. Kaydettim. Bu dersin üzerine geldim. Bastığım zaman ben bu derse katılabilirim. Şu an bu derse katılmış oluyorum. Katıl diyorum buradan. Kameramı aç, arka plan ekle. Şuradan eğer mesela kamerayı aç dediğin zaman bakın kamera açılacak ama şu an açmayacaktır büyük bir ihtimal. Zaten ben arkada bir kamera kullandığım için kamera açmayacaktır. Hoparlör sesini ayarlayabilirsiniz, oda sesini ayarlayabilirsiniz ve şimdi katıl tuşuna basıyorum ve katılıyorum. Şimdi bu bağlansın, bir dersimize katılalım. Şu an benden başka hiç kimse olmadığı için oturumda arkadaşlar sadece şu an kendimi görebileceğim.
Hemen buraya başlayalım. Şimdi burada neleri kullanacağız biz? Şimdi burada arkadaşlar yukarıda görüyorsunuz sohbet var, kişiler var, söz iste var, tepkiler var, görünüm var, tümü var, şu var, bu var, bütün mikrofonlar. Burada mikrofonu da kapatayım ben. Şuradan arkadaşlar sohbet bölümüne ders başladığı zaman buna tıklayacaksınız. Şöyle kameramı alayım buraya. Hi hello yazmanız gerekiyor. Hi veyahut da hello diye bir şey yazıp enter tuşuna basıp göndermeniz gerekiyor. Çünkü ilk yirmi dört saat içerisinde bir yoklama alınıyor arkadaşlar. Buradan kişiler, yani bu buradaki gözüken şeyler bazen böyle yan tarafta veya sağda solda aşağıda gözükebiliyor. Buradan kişilere basarsanız şurada katılan bütün arkadaşların isimleri sizin için çıkmış olacak. Bunlar daha önce bizim katılan arkadaşlarımız. Söz iste sekmesine tıklayalım. Şuradan arkadaşlar şeye girelim. Söz iste, yani el kaldırma, raise your finger, hold up your finger falan meselesine giriyor. Buradan mesela emoji gönderebiliyorsunuz. Mesela bir öğretmeninizin güzel bir şey söyledi. E, onun söylediğini tebrik ediyorsunuz. Ders sonunda öğretmenlerimizi alkışlıyoruz. İşte kalp gönderiyoruz. Hayret emojilerimizi falan kullanıyoruz. Görünümü değiştirebiliriz. Şurada büyük galeri ve birlikte modu diye bir şey var. E, yüz elli kişinin üzerinde katılımlarda büyük galeri yaptığınız zaman bütün herkesin görüntüsünü tamamen görebilirsiniz. Şurada ayarlar bölümü var arkadaşlar. Bu ayarlar bölümünde e, şey çıkacak size. Yani ne derler ona? Heh, şu şu. Sohbet, e, bildirim seslerini kapat. Mesela her arkadaş mesela kayıt ders esnasında şey gönderiyor. Hi hello yazıyor. Dit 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 diye böyle WhatsApp'taki gibi sesler gönderiyor. Bu sesleri kapattığınız zaman e, artık sizin için sadece bir defa o sesler gelir. Ondan sonra biter. Burada mesela siz kendi dillerinizi değiştirebilirsiniz. Bir öğretmen e, herhangi bir şekilde ders yaparken mesela e, onun altyazı ekleyebilirsiniz kendinize. Mesela konuşuyor. Directly ona mesela Rusça altyazı ekleyebiliyorsunuz. Ben burada mesela şu an e, şeyi seçemiyorum. Canlı herhangi bir şey yok. Bakın Türkçe var burada. Şurada aşağı doğru arkadaşlar Rusçası var bakın. Ukraynaca, Türkçece direkt altyazılar ekleyebiliyorsunuz. Türkçesi, İngilizcesi her şeyi var arkadaşlar. O konuda zorluk yaşamazsınız burada. Ayarlar kısmı, toplantı notları, kaydetme meselesini sadece öğretmenler kendileri yapıyorlar. Onun için size herhangi bir şekilde gerek olmadığını söyleyebiliriz. Tamam arkadaşlar, Teams'in kullanımı hepsi bu kadar. Ben teşekkür ederim. Hepinize e, derslerinize başarılar dilerim. Ayrıyetten e, sizin hepinizi tebrik ediyorum. Böyle bir oturumu, böyle bir yüksek lisans programına katıldığınız için hepinize ayrı ayrı tebrik ediyorum. Yaşantınızda büyük değişiklikler olacak. Bu değişiklikleri de sizler hissedeceksiniz. Hem ailenizde hem çevrenizdeki diğer insanlarla ilgili. Lütfen onların hayatlarına dokunmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, iyi dersler.